Kuzey Kore lideri Kim Jong-un genellikle nükleer tehdit ve Batı karşıtı duruşuyla anılır. Bir diktatör olarak görülen Kim Jong-un, vatandaşların sınırlı özgürlüklere sahip olduğu ve itaatsizlik durumunda ciddi sonuçlarla karşılaştığı bir ülkeye hükmediyor. Sürekli gözetim altında tutulan rejimin gizemliliği, dış dünyadan kopmaya zorlanan insanlar için hayatın gerçeklerini daha da gizliyor. Küresel çapta tanınmasına rağmen Kim Jong-un hakkında bilinmeyen çok şey var. Bugün Kim Jong-un'un geçmişine, ilgi alanlarına ve liderliğinin daha az bilinen yönlerine ışık tutarak daha az bilinen 20 yönünü ele alacağız. Kim Jong-un'un şaşırtıcı hikayesi. Kim Jong-un'un erken yaşlarının karanlıkta kalan tarihini araştırırken bulduğumuz bilgilerle başlayalım. Kuzey Kore'nin gizliliğe olan düşkünlüğünü ve ifade özgürlüğünün bastırılması bu işi zorlaştırsa da Kim'in erken dönem yaşamına ışık tutan Joao Michaelo sayesinde geçmişe bir göz atma fırsatı bulduk. Şimdi 1998 yılına İsviçre'nin Bern kentine gidelim. Michaelo 22 öğrenciyle dolu bir sınıfta diplomatik soydan gelen çekingen bir Koreli genç olan Pak Un'la tanışır. Kısaca Un olarak bilinen bu genç, nadiren sosyal etkileşimlere girerek sessiz bir tavır sergiler. Suskunluğuna rağmen basketbol sayesinde aralarında bir bağ oluşur. Un sahada içine kapanık görüntüsünden sıyrılarak yetenekli ve iddialı bir oyuncu olduğunu gösterir. Michaelo, Un'un yeteneklerinin ışıl ışıl parladığı bu basketbol maçları sırasında kurdukları dostluğu anımsıyor. Gel gelelim dostu Un'un Ocak 2000'de aniden ortadan kaybolup ülkesine dönmesiyle arkadaşlıkları sona erer. Bu ayrılışın nasıl bir sismik değişimin habercisi olduğunu elbette ki tahmin edememiştir. Ardından seneler geçtikten sonra Eylül 2010'da tüm dünyayla beraber Kim Jong-un'un Kuzey Kore diktatörlüğünün varisi olduğunu öğrenmiştir. Michaelo da pek çok kişi gibi başlangıçta bir zamanlar sessiz sedasız bir genç olan Un'un şimdiki Kim Jong-un gibi korkunç figürüne dönüşümünü anlamakta zorlanmıştır. Kim'in İsviçre'deki mütevazi gençliğinden Kuzey Kore'nin yüce liderliğine uzanan hayatının yörüngesi, gücün insana etkisi üzerine düşünmeye sevk ediyor gerçekten. Diktatörün mirası. Kim Jong-un'un hükümdarlığı iyi huyluluktan uzaktır. Daha ziyade acımasız bir otoriterlikle damgalanmıştır. İktidarda geçirdiği 9 yıl boyunca gaddarlığıyla ün kazandı. Raporlar babasının yönetimi altında görev yapan yaklaşık 140 üst düzey isim de dahil olmak üzere 300 kadar yetkilinin infazını bizzat onayladığını gösteriyor. En tüyler ürpertici örneklerden biri 2013 yılında kendi amcası Yang Sung-taek'i vatana ihanetle suçlayarak idam etmesiydi. Yang'ın tüm ailesinin de aynı akıbete uğradığına inanılıyor. Dahası Kim Jong-un'un üvey kardeşi Kim Jong-nam da 2017 yılında Malezya havaalanında zehirlenerek trajik bir sonla karşılaştı. Yıllarca sürgünde yaşayan ve Jong-un'un rejimini açıkça eleştiren bu kardeşin öldürülmesi emrini diktatörün verdiğini düşünenler çoğunlukta. Böyle şeyler size şok edici gelebilir. Ama ne yazık ki Jong-un gibi bir diktatörden beklenen davranışlar bunlar.
Sözde seçimler. Kim Jong-un'un liderliğindeki Kuzey Kore'de seçimler çarpık bir demokrasi biçimi sunuyor. İşin özü şu, vatandaşlar teknik olarak seçimlere katılsa da gerçek bir seçim söz konusu değil. Kim Jong-un'un muhalefeti tasavvur dahi edilemez. Bu da seçimlerin demokratik karar almaktan ziyade itaati perçinlediği manasına geliyor. Seçmenler çeşitli hükümet pozisyonları için oylama yapıyor. Ancak her oy pusulasında sadece bir isim yer alıyor. Bu seçeneksizliğe rağmen vatandaşların seçime katılması zorunlu. Bu kurala uyulmaması halinde katı cezalar uygulanır. Bu zorunlu seçimler için kayıtlar bir ay öncesinden yapılır ve hükümet listeyi olası muhalifler için incelemeye alır. Son zamanlarda oy kullanmama seçeneğinin dahil edilmesine rağmen resmi adaya karşı oy kullanmak ya da çekimser kalmak ihanet olarak görülüp evsizlik ve işsizlik gibi korkunç sonuçlara yol açıyor. Özetle Kuzey Kore'nin seçim cephesi demokratik olmaktan çok uzak. Kim Jong-un'un otoriter iktidarını sürdürmek için bir araçtan ibaret. Nükleer programı. 2022 yılında Kuzey Kore, Kim Jong-un ve yakın çevresinin yeni başarıları Hwasong-17 kıtalar arası balistik füzesini gururla tanıttığı, Hollywood filmlerini aratmayan bir tören düzenledi. Şıklığı ve dramatik sunumuyla Kim, Top Gun gibi Amerikan aksiyon filmlerinden ilham almışa benziyordu. Dikkatlice düzenlenen hangar görüntülerinden Kim'in moda seçimlerine kadar estetiğe çok önem verildiği anlaşılıyordu. Biz bu tiyatroyu bir kenara bırakıp füzenin kendisine bakalım derseniz, sıra dışı bir renk şemasına sahip olan Hwasong-17, birden fazla nükleer savaş başlığı taşıma kapasitesine sahiptir. Bu füzeyle Kim ve Kuzey Kore'nin küresel sahnedeki potansiyeli ve duruşları doruk noktasına ulaştı. Elbette böylesi bir askeri güç gösterisi eleştiri ve şüpheciliği de beraberinde getirdi. Kim füzenin caydırıcı ve savunma amaçlı bir araç olduğunu savunsa da pek çok kişi buna ikna olmuş değil. Ne de olsa küresel ölçekte yıkım yaratma potansiyeline sahip olan, arkasında radyoaktif serpintiden başka şey bırakmayacak bir şeyi savunma amaçlı olarak niteliklendirmek zordur. Bazı gözlemciler 3. Dünya Savaşı'nın fragmanını mı izliyoruz diye düşünmekten kendilerini alamadıklarını söylüyor. Kim Jong-un'un korumaları. Kim Jong-un'un limuzinini benzersiz bir yöntemle korumakla görevli konvoy korumalarının dünyasına girelim şimdi. Bu ekip limuzinin yanında koşuyor ve bu alışılmadık güvenlik yönteminin ilham kaynağı beklenmedik bir kaynaktan geliyor. 1993 yapımı Ateş Hattında adlı Clint Eastwood filmi. Filmde Eastwood'un bir CIA ajanı olan karakteri başkanın limuzininin yanında koşarken görülüyor. Bu sahne Kim'in çok hoşuna gitmiş olacak ki kendi korumalarına da bunu yaptırıyor. Ancak onları sıradan bir personel sanmayın. Bu işe seçilmek çok zordur ve adayların bir dizi gerekliliği yerine getirmesi gerekir. Yakın dövüşte son derece yetenekli olmaları, iyi silah kullanabilmeleri, fiziksel güç ve zindelik sergilemeleri, hepsinden önemlisi Kim Jong-un'a Sarsılmaz bir sadakat duymaları gerekiyor. Bu kişilerin nükleer füze tesislerine yakın mesafede silah taşımalarına izin verilen ender kişiler olduğunu söylersek, rollerinin ne kadar kritik olduğunu anlarsınız sanırım. Metal Gear Solid video oyunu serisindeki karakterlerle olan benzerlikleri de çarpıcı. Çünkü bu oyundaki elit ajanları anımsatıyorlar. Mutluluk yasağı. Kim Jong-un'un otoriter rejimi altında korkunç insan hakları ihlalleri olağan hale geldi. Kıtlık, sıkı gözetleme ve bastırılmış ifade özgürlüğünün yanı sıra 2021'de özellikle saçma bir karar çıktı. Kim Jong-il'in ölümünden 10 yıl sonra ölüm yıl dönümünü onurlandırmak için dayatılan tuhaf bir yasa. Bu acımasız kararname 11 gün boyunca gülmeyi, alkol tüketimini veya herhangi bir mutluluk ifadesini yasaklayarak rejimin otoriteyi sürdürmek için aşırılıktan hiç kaçınmadığını bir kez daha gözler önüne serdi. Kim Jong-un'un bu emri uygulayarak herhangi bir terslikte ciddi sonuçlarla karşılaşma riski altındaki vatandaşlarına korku aşılıyor. Bu kasvetli dönemde gülümsemeye cüret edenler rejimin gazabına uğrama riskini göze almış oluyor. Bunca baskıya rağmen belki bazıları maskelerinin ardında gizlice tebessüm ediyor veya fısıldayarak bir şeyler diyordur. Gülersen kaybedersin oyununun çarpık bir versiyonu gibi. Soğukkanlılığını kaybedenin hayatı kararabilir. Kuzey Kore vatandaşlarının katlandığı baskıların ucu bucağı yok gerçekten. Saç modelleri. Kim Jong-un'un diktatörce kontrolünün bir başka göstergesi olarak erkekler için yalnızca 28 çeşit saç kesimine izin verildiğini belirten tuhaf bir kararname yayınlandı. Seçenekler kısa ve yan tıraşlı stillerin 10 varyasyonuyla sınırlı. Kim Jong-un'un kendi ikonik görünümü listede yer almıyor. Yaşı ilerlemiş erkeklerin saçlarının 7,5 santimden biraz uzun olmasına izin veriliyor. Ancak diğer tüm erkeklerin saçlarını 5 santimetrenin altında tutmaları gerekiyor. Kadınlara 1980'lerin pembe dizisi Dynasty'den fırlamış gibi görünen 18 tasarım sunuluyor. Evli kadınların saçlarını kısa kestirmeleri zorunlu kılınırken, bekar kadınlara saçlarını biraz daha uzatma özgürlüğü tanınıyor. Bu kurallarla bireysel ifade özgürlüğüne bir kez daha vuruluyor. Bu yeni düzenlemelere karşı çıkmaya cüret edenler yasal yaptırımlarla karşılaşma riskiyle karşı karşıya. Kişisel görünümle ilgili en temel kararların bile sıkı kontrol altında tutulduğu bir toplumda bireyler yasalarla ters düşmemek için her adımlarına dikkat etmek zorunda kaldıkları hayatları yaşıyor. Kuzey Kore'nin First Lady'si. Kim Jong-un tahta resmen çıkmadan önce güzel ve yetenekli şarkıcı Ri Sol-ju ile anılıyordu. İlişkilerini çevreleyen gizlilik perdesine rağmen Ri Sol-ju'nun Kim'den daha genç olduğu ve bir süredir de eşi olduğu biliniyor.
İstihbarat ve casusluk kaynakları birlikteliklerinden kamuoyunun haberdar olmasından çok önce 2019 gibi erken bir tarihte nikah masasına oturduklarını öne sürüyor. İlişkilerine dair kayda değer bir görüntü 2012 yılında Kim Jong-un'un iktidarı resmen devralmasının arifesinde yaşandı. Kim ve Ri'nin düğünlerini kutladıkları, çocukları ziyaret etmek ve bir Disney müzikal gösterisine katılmak gibi çeşitli etkinliklere katıldıklarını gösteren görüntüler ortaya çıktı. Hem yerel hem de uluslararası medyanın incelemelerine rağmen Kim Jong-un'un Ri Sol-ju'ya sadık kalmadığına dair bir kanıt bulunamadı. Zevklerine düşkünlükleriyle tanınan bir rejimde bile gizli nikahlardan bu yana evli kaldığı eşine bağlılık sarsılmaz görünüyor. Bu sadakat Kuzey Kore'nin esrarengiz liderinin siyasi entrika ve küresel inceleme zeminindeki kişisel hayatına dair beklenmedik bir detay. Kim Jong-un'un diyeti. Şimdi de Kuzey Kore'nin yüce lideri olarak zengin bir yaşam tarzı süren Kim Jong-un'un yemek tercihlerini inceleyelim. Gıda kıtlığına rağmen ülkenin en zengin bireylerinden biri olma statüsüne uygun olarak gurme yemekler ve lezzetlerle dolu lüks bir diyeti var. Kim'in Asya mutfağına olan sevgisi, şefleri tarafından titizlikle hazırlanan Kobe bifteği, sushi ve köpek balığı yüzgeci çorbasına olan tutkusuyla kendini belli ediyor. Bununla birlikte Asya'nın ötesine geçerek İsviçre emmental peyniri, ıstakoz ve havyar da dahil olmak üzere lükse olan düşkünlüğüyle biliniyor. Yemeklerine eşlik eden Bordo şarabı ve Rus vodkası gibi birinci kalite içecekler de elbette masasından eksik olmuyor. Gübre ithalatının yasaklanması. 2022'de Kuzey Kore pandeminin yanı sıra rejimin tarım yerine askeri harcamalara odaklanmasıyla daha da kötüleşen kritik bir gübre sıkıntısıyla karşı karşıya kaldı. Yatırımlardan ötürü kimyasal gübreye erişimin sınırlı olması nedeniyle gübre temin etmek en birincil gereklilik haline geldi. Gübre olarak kullanılan insan dışkısına olan talep arttıkça çiftçiler zorlandı. Başlangıçta kendi ailelerinin atıklarına bel bağlayan çiftçiler kısa süre sonra büyümekte olan insan dışkısı pazarına yöneldi. 2014 yılında Kim Jong-un'un tarımsal zorlukların üstesinden gelmek için bu gübreyi zorunlu kılmış ve üretilen sebzelerin lezzetini övmüştü. Ne var ki bu alışılmadık yaklaşım, bağırsak solucanlarının yayılmasına da dahil olmak üzere sağlık riskleri teşkil ediyor. Devlet desteğine rağmen Kuzey Kore tarımsal sorunlarla boğuşmaya devam ediyor. Haziran 2022'de Kim Jong-un, yaklaşan gıda krizinin gerçekliğini kabul ederek sürdürülebilir çözümlere duyulan ihtiyacı vurguladı. Dennis Rodman. Alın size ilginç bir paradoks. Batı karşıtı propagandanın en meşhur yüzü Kim Jong-un, Amerikan basketboluna karşı derin bir sevgi besliyor. Her sıçrayışında bir depreme neden olabilecekmiş gibi görünen heybetli görüntüsüne rağmen Kim, NBA efsanesi Dennis Rodman'a kendisini şahsen ziyaret etmesi için sıcak bir davet göndermiş. Hem saha içinde hem de saha dışında renkli kişiliğiyle tanınan Rodman, bu davetleri hevesle kabul etmiş ve ikili arasında bazı unutulmaz anlar yaşanmış.
Bir Rus T-59 tankıyla gezintiden tutun, Katy Perry şarkılarıyla doğaçlama karaoke seanslarına kadar ikilinin maceraları elbette kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Dennis Rodman, Kim'le gerçek bir dostluk kurduğuna iddia ediyor ve iki ülke arasındaki siyasi uçuruma rağmen onun harika biri olduğunu söylüyor. Bu alışılmadık dostluk, özellikle Kim'in ABD ile olan çekişmeli ilişkisi göz önüne alındığında önemli bir inceleme konusu. Dennis Rodman'ın Kuzey Kore'ye yaptığı düzenli ziyaretlerde diplomat rolü üstlendiğine, bilhassa Kuzey Kore karşıtı propaganda yaptığı iddiasıyla gözaltına alınan Koreli Amerikalı mahkumun davasıyla ilgilendiğine dair spekülasyonlar yapılıyor. İlginç basketbol kuralları. Kim Jong-un'un basketbol sevgisi basit bir sevgiden çok daha fazlası. 2011'de liderliği üstlendikten sonra babası Kim Jong-un İl'den ilham alarak oyuna kendi damgasını vurmaya başladı. Onun isteğiyle yerel turnuvalardaki birçok kural değiştirildi ve Kim kendine özgü bir basketbol tarzı geliştirdi. Uluslararası maçlar standart kurallara bağlı kalırken Kuzey Kore versiyonunda ilgi çekici değişiklikler yer alıyor. Smaçlar 3 puanla ödüllendirilirken başarılı bir üçlük 4 puan kazandırıyor. Son 3 saniyede gerilim doruğa ulaşıyor. Çünkü bu süre zarfında atılan basketler 8 puan getiriyor. Serbest atışı kaçıran oyuncununsa vay haline. Sadece sayı atamadığı için üzülmeyecek. Aynı zamanda takımına bir puan kaybettirecek. Bu alışılmadık kurallar oyuna farklı bir heyecan katmakla kalmıyor. Aynı zamanda Kuzey Kore'nin basketbol tutkunu lideri Kim Jong-un'un zihnine değişik bir bakış açısı sunuyor. Diktatör Kim'e hakaret etmek. Kuzey Kore'de ülkenin yüce lideri Kim Jong-un'a karşı herhangi bir saygısızlık veya hakaret sadece devlete karşı değil, aynı zamanda kutsallığın ta kendisine bir küfür sayılıyor. Bu tür bir meydan okumaların sonuçları çok ağır ve affedilemezdir. Vatandaşlardan Kim'e, ailesine ve hükümete sarsılmaz bir bağlılık yemini etmeleri bekleniyor. Hükümete karşı herhangi bir meydan okuma hemen küfür olarak değerlendiriliyor ve yerliler de yabancılar da eşit şekilde acımasız cezalar uygulanıyor. Suçlular eylemlerinin ciddiyetine bağlı olarak birkaç aydan birkaç yıla kadar değişen uzun süreler boyunca hapis cezasıyla karşı karşıya kalabilirler. En uç durumlarda ceza nihai ceza olan ölüme kadar varabilir. Uluslararası kamuoyunun dikkatini çeken trajik bir olay. Pyongyang Uluslararası Havalimanı'nda gözaltına alınan Amerikalı öğrenci Otto Warmbier vakasıydı. Otto'nun suçu otel odasındaki bir propaganda posterini çıkardıktan sonra ülkeyi terk etmeye çalışmaktı. Zorlu koşullar altında bir süre hapis yattıktan sonra nihayet serbest bırakıldı. Ancak çok geçmeden vefat etti. Bu erken ölüm esaret altında geçirdiği süre boyunca maruz kaldığı derin fiziksel ve zihinsel travmaya bağlandı.
Kim Jong-un'un tuvaleti. Kendisine yönelik potansiyel tehditlere karşı her zaman tetikte olan Kim Jong-un, güvenliğini sağlamak için bir takım şaşırtıcı önlemler alıyor. Bu önlemlerden biri de uluslararası diplomasi alanına yeni bir soluk getiren bir fikir: portatif tuvalet. Bu alışılmadık uygulama ilk olarak Kim'le kötü şöhretli Donald Trump arasında Singapur'da düzenlenen tarihi zirve sırasında dikkat çekti. Zirveye tamamen hazırlıklı gelen Kim, herhangi bir zehirlenme riskini önlemek için sadece kendi yemeğini değil, aynı zamanda kendi tuvaletini de yanında getirdi. Bu ilk bakışta tuhaf gibi görünse de arkasında bir mantık yatıyor olabilir. Bazıları Kim'in kendi tuvaletini getirme kararının casusluk endişesinden kaynaklandığını, casusların Kim'in bedensel atıklarından değerli bir bilgiler elde edebileceğini öne sürüyor. Diğerleri ise bunun olası suikast girişimlerine karşı bir önlem olduğunu ve Kim'in kötü maddelerden kaçındığını düşünüyor. Yüksek riskli diplomasi dünyasında tedbirde aşırıya kaçmak diye bir şey yoktur ne de olsa. Bu alışılmadık uygulamanın ardındaki kesin nedenler ne olursa olsun Kim Jong-un'un yaygın olarak şüphe ve düşmanlıkla karşılandığı bir dünyada güvenliğini korumak için olağanüstü bir çaba sarf ettiğini söyleyebiliriz. Zevk ekibi. Kim Jong-un'un kadınlara olan düşkünlüğü bilinmeyen bir sır değil. Özellikle Güney Koreli bazı gazeteler diktatörün kendine bir harem kurduğunu yazdı. Ayrıca onun hizmetinde olduğu iddia edilen bir zevk ekibi de var. Kırmızılı bayanlar zevk ekibi olarak anılıyor. Kuzey Kore'de kadınlar aşırı derecede nesneleştiriliyor. Kippumjo olarak da bilinen zevk ekibi üzücü bir gerçeklik. Dolaysız anlatmak gerekirse bu kadınlar yüceltilmiş lidere hizmet etmek zorundadır. Bu uygulama 1970'lerin sonlarında Kim Jong-un'un babası Kim Jong-il'in bir grup genç kızı babası Kim Il-sung'a doğum günü hediyesi olarak sunmasına kadar uzanmaktadır. Bu rahatsız edici gelenek o zamanlardan beri devam etmektedir. Kim'in temsilcileri Kippumjo ekibini kurmak için 16-17 yaşlarında saflıklarını koruyan doğal güzellikteki kızları arayıp buluyor. Kızlar ailelerinden ayrılıyor ve bir daha anne babalarının ne yüzünü görüyor ne de sesini duyuyorlar. En azından açlıktan ölmüyorlar. Ancak Pyongyang'a götürüldüklerinde işler daha da kötüye gidiyor. Burada asker gibi muamele görüyorlar ve 3 bölümden birine atanıyorlar. Zevk ekibi, masaj odaklı mutluluk ekibi veya şarkı söyleyip dans eden ekip. Zevk ekibi kadınların masumiyet ve özgürlük hayallerinin çürütüldüğü bir yer. Ekipten bir üye 25 yaşına ulaştığında yedekte bulunan 2000 kişiden biriyle değiştiriliyor. Leonardo DiCaprio'nun fantazisinin gerçeğe dönüşmesi gibi. Bu uygulamalar hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz. Düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. K-pop.
Geçtiğimiz 10 yılda Kuzey Kore vatandaşlarına moda, saç modelleri, müzik veya hatta argo gibi Güney Koreli ile ilişkili her şeyden uzak durmaları için sert uyarılarda bulunarak katı bir kültürel baskı uyguladı. Güney Kore son yıllarda makyaj trendleri, cilt bakımı ürünleri ve dünya çapında bir fenomen olan K-pop ve K-drama ile birçok kültürden insanı büyüleyerek inanılmaz bir yükselişe geçmiştir. Güney Kore'nin bu kültürel hakimiyetine pek de sıcak bakmayan Kuzey Kore, komşusundan gelecek her türlü etkiyi engellemeye kararlı. Kuzey Kore'nin Güney Kore kültürüne karşı tutumunun ciddiyeti, aldığı aşırı önlemlerden açıkça görülmektedir. Sadece son 10 yılda rejim Güney Kore K-pop videolarını izledikleri ya da dağıttıkları gerekçesiyle en az 7 kişiyi alenen idam etmiştir. Ülkenin lideri Kim Jong-un K-pop'u kanser olarak niteliklendirmiş ve komşu ülkelere dair fikrini açıkça ifade etmiştir. İktidara geldiğinden bu yana Kim Jong-un, Kuzey Kore toplumunun ideolojik saflığına bir tehdit olarak gördüğü Güney Kore eğlencesine karşı agresif bir tutum sergilemektedir. 2020 yılında Kuzey Kore sınırları içinde Güney Kore eğlencesini yayarken yakalanan herkes için ölüm cezası getiren acımasız bir yasa çıkarmıştır. Bu sert tutum, yasaklı içerikleri tüketmekten veya yaymaktan suçlu bulunan kişilerin halka açık bir şekilde infaz edilmesiyle sonuçlanmış ve diğerleri için de ibret olmuştur. Kutsal Dağ Yolculuğu. Sıkı kontroller ve ülkeye sınırlı erişim nedeniyle boş zamanlarda Kim Jong-un'u görebilmek nadirdir. Ancak burada at binerken görülüyor. Özellikle Kim Jong-un'un kilosu düşünüldüğünde bu aktivitenin atı zorlayabileceğini düşünüp üzülelim. Sonra bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Kim ve beraberindekiler herhangi bir dağa gitmiyorlar. Kuzey Kore ile Çin arasındaki sınırda yer alan görkemli ve saygıdeğer bir simge olan Paektu Dağı'na gidiyorlar. Hem Kuzey hem de Güney Kore buraya büyük bir manevi önem atfediyor. Haksız da sayılmazlar gibi. Şu muhteşem manzaraya bir bakın. Kim Jong-un için Paektu Dağı, büyük babası Kim Il-sung'la olan bağlantısı nedeniyle ayrı bir öneme sahip. Efsaneye göre Kim Il-sung, Japonya ile çatışma zamanlarında bu dağdan askeri seferler planlamış. Dahası Kim Il-sung'un Paektu Dağı'nda doğduğuna dair bir iddia var. Ancak bazı tarihçiler buna itiraz ediyor ve Sovyet kayıtlarının aksini gösterdiğini belirtiyor. Tarihsel tartışmalar ne olursa olsun yadsınamaz bir şey var. Paektu Dağı'nın manzarası gerçekten nefes kesici ve Kore'nin doğal güzelliklerini gözler önüne seriyor. Askeri moda anlayışı. 2022'nin son aylarında virüs salgını ve zirve müzakerelerinin çalkantısının ardından Kim Jong-un siyahlar içinde değil beyazlar içinde çarpıcı bir dönüş yaptı. Bununla birlikte Kuzey Kore sadece 2 hafta içinde 7 füze denemesi gerçekleştirdiğinden sadece modaya değil askeri görünüşe de odaklanmış gibi görünüyordu. Hatta bu füzelerden biri Japonya'nın üzerinden uçtu ve Japon halkı için geçmiş travmaları çağrıştırdı. Bu askeri güç gösterisi Kore Yarımadası'nın istikrarı konusunda endişeleri artan ABD ve müttefik Yüksek alarm durumuna geçirdi. Provokatif gösterilerinin felakete dönüşmemesini sağlamak için Kim'in eylemleri yakından izlendi. Gergin jeopolitik ortama rağmen Kim Jong-un'un bu testler sırasında siyah pantolon ve safari şapkasıyla kombinlediği parlak beyaz bir tuniği veya açık kahverengi ceketiyle boy göstererek gerginlikten etkilenmediği mesajını verdi. Kim'in kıyafet seçimleri klasik Bond kötü adamlarına benzetiliyor. Görünüşe göre nükleer tehditlerin ortasında bile bir tarzını konuşturmaktan vazgeçmiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.